Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok kolay, çok pratik bir kahvaltılık tarifle geldim. Öyle evinizde bir kabak, bir patates varsa hemen yapabileceğiniz bir tarif. Buyurun hemen yapılışına geçelim.
İlk olarak karıştırma kabının içerisine iki adet yumurta ekleyerek çırpıcımla pürüzsüz bir kıvamda olacak şekilde çırpıyorum.
Yumurtayı çırptıktan sonra içerisine iki su bardağı süt, bir buçuk su bardağı un ekliyorum. İçerisine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kabartma tozu ekleyerek çırpıcımla karıştırarak pürüzsüz bir kıvamda olacak şekilde hamurumuzu hazır hale getirelim. Şimdi ise sebzelerimizi hazırlayalım. iki tane küçük patates, bir tane de orta boy kabaktan hazırlıyoruz. Hepsini rendeledim. Üzerlerine birer çay kaşığı kadar tuz ekliyorum ki suyunu salsın. Bir süzgüyle hepsinin suyunu sıktım. on dakika beklettikten sonra suyunu sıktım. Hazırlamış olduğumuz krep hamurun içerisine ekliyorum. Küçük küçük doğramış olduğum yeşil soğan yapraklarını da ekliyorum. Maydanoz varsa maydanoz da ekleyebilirsiniz. Tekrar çırpıcımla pürüzsüz bir kıvamda olacak şekilde çırparak hazır hale getiriyorum hamurumu.
Görmüş olduğunuz üzere hamurumuz böyle akışkan olacak.
Pişirmek için bir tane krep tavası kullanıyorum. İçerisine çok az miktarda sıvı yağ ekledim. İlk ön pişirme olduğu için, daha ilk pişireceğimiz için çok az miktarda sıvı yağ ekledim. Hazırlamış olduğumuz hamurdan bir kepçe kadar tavanın içerisine bırakıyorum. Şöyle kepçenin taban kısmıyla yaygınlaştırıyorum ve ardından şöyle tavamı dairesel hareketlerle döndürüyorum. Ve biraz daha şöyle kenarlarına hamur ekliyorum. Tekrar tavamı dairesel hareketlerle şöyle döndürerek eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Şimdi artık pişirebiliriz. Üst kısmında böyle kabuk tutmaya başlayacak, rengi değişecek arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz üzere hamurumun üst kısmı koyu sarı renk almaya başladı. Artık yavaş yavaş alt kısmı pişince üst kısmı da yavaş yavaş pişmeye başladı. Hemen spatulamla alt kısmını yavaştan kontrol ediyorum. Şöyle spatula ile tekrar kontrol ediyorum alt kısmını, biraz daha pişmesi gerekiyor. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu özel lezzetli tarifimi paylaştım. Umarım sizler de beğenmiştirsiniz. Şimdi tekrar spatulamla alt kısmını tekrar kontrol ediyorum.
Görmüş olduğunuz üzere alt kısmı tamamen pişmiş, renk almış. Böyle kahverengi bir renk aldıysa, piştiyse hemen diğer yüzünü döndürerek pişmesini sağlayacağız. Ama hemen döndürmeden şöyle çok az bir şekilde böyle yarım yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirdim üzerine. Daha sonra tavamla böyle dairesel hareketlerde döndürüyorum. Eşit bir şekilde zeytinyağı böyle her yere eşit bir şekilde yayılsın. Çok yağda pişirmiyorum arkadaşlar. Az yağda zeytinyağı lezzetini vermesini istiyorum. Böyle kuru kuru pişmesin. Çok az bir yağda pişmesini sağlıyorum. Çok kolay, çok pratik ve çok lezzetli. Evdeki malzemelerle yapabileceğiniz muhteşem bir lezzet. Zaten alt tarafı pişti mi diğer tarafını döndürünce hemen pişiyor ve hemen alıp diğer servis tabağının içerisine alıyorum. Sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdi tekrar tavamın içerisine çok az miktarda sıvı yağ ekledim ve bir kepçe kadar hamurumdan ekliyorum. Ve biraz daha ekliyorum arkadaşlar, böyle yarım kepçe kadar daha böyle etrafına. Daha sonra tavamı dairesel hareketlerle hareket ettirerek eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Görmüş olduğunuz üzere yavaş yavaş pişiyor. Altı kısık, mutlaka ocağımızın altı kısık olsun. Böyle yüzeyi kabuk tutuyor. Koyu sarı renk alıyor görmüş olduğunuz üzere. Pişmeye başlayınca altı da renk alınca şöyle üzerinde biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Daha sonra hemen altını üstüne döndürerek diğer tarafında pişmesini sağlıyorum. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz lezzetli, garantili tarifler paylaşıyorum. Umarım sizler de beğeniyordursunuz, memnun kalıyordursunuz. Kısa sürede hazırlayıp sunabileceğiniz kahvaltılık tarifimiz hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet ziyade olsun. Tariflerimi denediğiniz takdirde olumlu olumsuz yorumlarınızı mutlaka aşağıda yorum kısmında mutlaka yazınız arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz lezzetli, kolay ve pratik tarifler paylaşıyorum. Bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Yine sonraki tariflerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.